iki bin elli üç vizyonumuz çerçevesinde hızlı tren hattımızı on üç bin dört yüz kilometreye, toplam demiryolu ağımızı yirmi sekiz bin altı yüz kilometreye ulaştırmayı hedefliyoruz. Bu çerçevede önümüzdeki dönemde halen inşası süren hızlı demiryolu hatlarına ilave olarak yeni projelerin yapımına da başlayacağız. Ülkemizin Ankara, Kırıkkale, Yozgat, Sivas hattının da açılmasıyla on bir ili birbirine hızlı tren ağıyla bağlı hale getiriyoruz. İzmir-Ankara hattı başta olmak üzere tüm projelerimizi tamamladığımızda bu sayıyı elli ikiye çıkartacağız. Ayrıca Ankara-İstanbul arasında süper hızlı tren hattı kuracağız. Tekirdağ, Mersin, İskenderun ve Kocaeli'nde yapacağımız yeni limanlarla lojistik gücümüzü artıracağız. Kanal İstanbul'un bağlantı yolları ve altyapı çalışmalarının yapımını sürdüreceğiz. Önümüzdeki dönem internette beş G teknolojisinin nüfusumuzun tamamı tarafından kullanılabilmesini temin edecek altyapıyı kuracak altı G teknolojisinin hazırlıklarına başlayacağız. Dünyanın en büyük on uydu operatöründen biri haline getirdiğimiz Türkiye'nin uzaydaki gücünü daha da artıracağız. Küresel rekabet ve küresel yenilik endekslerindeki yerimizi daha da yukarılara taşıyacağız. Milli gururumuz TOGG'un üretime ve satışa başlamasıyla duyduğumuz sevinci önümüzdeki yedi yılda bir milyon aracı yollarda görmemizi temin ederek daha da güçlendireceğiz. Elektrikli araç şarj altyapısını ilk etapta yüz kırk iki megawatt gücüne çıkartarak bu yöndeki yatırımları ülke genelinde destekleyeceğiz. Tarımsal üretimin geliştirilmesini sadece ekonomik değil, milli bir mesele olarak görüyoruz. Bunun için önümüzdeki dönemde bitkisel üretimi yüz otuz iki milyon tona, su ürünleri üretimini yedi yüz elli bin tona çıkaracak adımları atacağız. Üretim güvenliği amacıyla sertifikalı tohum, fide ve fidan üretimlerini artıracağız.
Ülkemizin şartlarına uygun bir üretim planlamasıyla hem verimi hem çiftçilerimizin gelirini yükseltecek bir sistem kuracağız. Su depolama hacmimizi yüz doksan üç milyar metreküpe çıkartarak seksen milyon dekar araziyi sulayacak otuz yedi bin megawatt enerji üretecek hale geleceğiz. Mera, yaylak ve kışlak alanları ıslah ederek hayvancılığımızı destekleyeceğiz. Dönem sonunda büyükbaş hayvan varlığımızı on dokuz milyona, küçükbaş hayvan varlığımızı altmış sekiz milyona çıkartarak vatandaşlarımızın ekonomik fiyatlarla ete erişimini kolaylaştıracağız. Dünyaya model olarak sunduğumuz insani ve vicdani dış politikamızı istikrar, denge ve atılım hedefleriyle girişimci, etkin ve sonuç alıcı bir şekilde geliştirmeyi sürdüreceğiz. Hem ülkemizin, hem bölgemizin, hem insanlığın huzur ve istikrar bulacağı bir dış politikayla çok taraflılık, daha fazla işbirliği, barış, istikrar ve insani diplomasiyle Türkiye eksenini inşa edeceğiz. Son beş yıldaki uygulama tecrübesine ve değişen ihtiyaçlara göre Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini restore ederek Türkiye yüzyılı hedeflerimize daha fazla katkı verecek şekilde geliştireceğiz. Değerli kardeşlerim, bu hizmetlerin artarak sürmesi için on dört Mayıs'ta bizimle beraber misiniz? Bayramlarda ikramiye verdiğimizi biliyorsunuz değil mi? Ömürlerini aileleri ve ülkeleri için çalışmaya adamış emeklilerimizin ikinci baharlarını en güzel şekilde sürdürmeleri için gereken ilave destekleri de kendilerine yine biz verebiliriz, biz. Bunun için emekli kardeşlerime sesleniyorum. on dört Mayıs'ta bizimle beraber misiniz? yirmi bir yılda yaptıklarımız bile ülkemizin asırlık eksiklerini, ihtiyaçlarını, kayıplarını telafi etmeye yetmiştir. Ama biz bunları yeterli görmüyoruz. Milletimizin daha fazlasına layık olduğuna inanıyor. Bunun için daha çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz.
Önümüzdeki seçimlerde milletimizden desteği kendi statükomuzu tahkim etmek için değil, daha büyük reformlar yapmak, daha büyük devrimler gerçekleştirmek, daha çok eser ve hizmet getirmek için istiyoruz. Çünkü biz bugüne kadar hep başkalarıyla değil, kendimizle yarıştık. Türkiye'de ne vizyonuyla, ne programıyla, ne icraatıyla bizim önümüze geçene de, böyle bir hazırlık yapana da, böyle bir niyet besleyene de rastlamadık. Nitekim on dört Mayıs seçimlerine de aynı şekilde gidiyoruz. İşte bizim yirmi bir yıllık envanterimiz. İşte bizim Türkiye Yüzyılı vizyonumuz. İşte bizim seçim beyannamemiz. İşte bizim heyecanımız, şevkimiz, aşkımız, akıl ve vicdan sahibi herkesin. Bizim ortaya koyduğumuz bu tabloyla Bay Bay Kemal'in çapını, kalibresini, geçmişte yaptıklarını, bundan sonrası için verdiği sözleri mukayeseye davet ediyorum. Şimdi bir kez daha sizlerin o gür sesiyle milletimize tekrar soralım. on dört Mayıs'ta sandıkları beraberce patlatıyor muyuz? on dört Mayıs'ta huzuru beraberce tahkim ediyor muyuz? on dört Mayıs'ta kardeşliği beraberce güçlendiriyor muyuz? on dört Mayıs'ta güveni beraberce yükseltiyor muyuz? on dört Mayıs'ta istikrarı beraberce sürdürüyor muyuz? on dört Mayıs'ta geleceğimizi beraberce şekillendiriyor muyuz? on dört Mayıs'ta şehirlerimizi beraberce inşa ediyor muyuz? on dört Mayıs'ta Türkiye Yüzyılı şafağını beraber başlatıyor muyuz? İşte Cumhur İttifakı bu. İşte AK Parti bu. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Programımız aday tanıtımıyla devam edecektir.